Klasik test iki soru bir. Analitik düzlemde bir A B O dik üçgeni verilmiş. otuz altmış doksan üçgeni. Şimdi orada A B uzunluğu dört demiş gençler. E, otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı O A sekiz birim olacak. Şimdi A O B dik üçgeninin çevrel çemberi demiş. Şurada göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle şurası B, O, A olsun. Arkadaşlar bu açı doksan derece ise demek ki O A çap olur. Yani çemberde açı bilgimizi e, hatırlarsak çapı gören çevre açı doksan derece olacağı için işte B'de çevre açı doksan derece. Demek ki O A ne olmak zorunda? Çap olmak zorunda. E, dikkat edin, çap kaç birim? sekiz birim. Demek ki yarıçap ne olacak? dört olacak. E, merkezde e, bakın sıfırdan dörde dört birim x ekseni üzerinde ne olur? dörde sıfır olur. O zaman denklem x eksi dördün karesi artı y eksi sıfırın karesi eşittir dördün karesinden. Yani doğru cevap A seçeneği gelir. Klasik test iki soru iki. Bakın burada bir O merkezli çeyrek çember, bir de P merkezli koordinat eksenlerine teğet olan tam çember verilmiş. C'nin koordinatları iki artı iki kök iki virgül sıfırmış. Şimdi tabi burada biraz çemberde uzunluk kullanacağız. Şöyle ki bakın birbirine teğet çemberlerin merkezlerini birleştirdiğiniz zaman teğet noktasından geçmek zorundadır. Yani o noktalar doğrusaldır. P'den teğet noktasına yarıçap çizersem D M noktasında dik olur. Bakın P merkezi çemberin yarıçapına R diyelim. E, O B uzunluğu da R'dir. Buradaki dik üçgende bakın ikizkenar dik üçgen. O zaman bu O B uzunluğu R kök iki olur. E, P K de zaten P merkezi çemberin yarıçapı. Burası da R. E, dikkat ederseniz O merkezi çeyrek çemberin yarıçapı ne oldu? R kök iki artı R. Yani şurası R kök iki artı R oldu. Zaten bakın C'nin e, apsisi yani x değeri nedir? iki artı iki kök iki. Yani R kök iki artı R eşittir iki kök iki artı iki ise R'nin buradan ne olduğunu buluruz? iki olduğunu buluruz. Zaten P merkezi çemberin yarıçapı da otomatikman iki çıkar. Doğru cevap E seçeneği. Klasik test iki soru üç. X eksi birin karesi artı y artı birin karesi eşittir dokuz çemberine dıştan teğet ve yarıçapları iki birim olan çemberlerin merkezlerinin geometrik yer denklemi. E şıklara bakarsanız bu bir çember denklemi arkadaşlar. Yani bu çemberlerin merkezlerini birleştirdiğiniz zaman o da başka bir çember oluşturuyormuş. Şimdi taslak olarak şöyle.
Şimdi bir x eksi birin karesi artı y artı birin karesi eşittir dokuz çemberimiz var. Bu çembere dıştan teğet olan, şöyle bakın birkaç tane çizeyim. Şimdi bu çemberlerin yarıçapı iki birim. Zaten büyük çemberin yarıçapı kaçtı? üç birim. Bakın şimdi ne demiştik bir önceki sorumuzda? E, teğet çemberlerin merkezlerini birleştirdiğiniz zaman teğet noktasından geçer dedik. O zaman bunları böyle birleştiriyorum. İşte bunun merkezine M bir diyelim. E burada da aynı şekilde bunun merkezi M iki. Bunun merkezi de M üç olsun. Şimdi dikkat edin. M merkezli çemberin yarıçapı üç. Dıştan teğet olan çemberlerin yarıçapı iki birim. Ve bu çemberlerin merkezleri, dikkat edin. Büyük çemberin merkezine daima kaç birim uzaklıkta? beş birim uzaklıkta. O zaman işte bu noktalar da M merkezli yarıçapı arkadaşlar beş olan ne olacak? Başka bir çember belirtmiş olacak. Çünkü o merkezler bir noktaya hep eşit uzaklıkta. Bu da zaten çember tanımıdır. O zaman merkez aynı, yani x eksi birin karesi artı y artı birin karesi eşittir. Yarıçap beş olduğu için yirmi beş olur. Bu da B seçeneğidir. Klasik test iki soru dört. X kare artı y kare eksi iki x artı dört y eksi otuz bir eşittir sıfır çemberine içten teğet ve yarıçapları bir santim olan çemberlerin merkezlerinin geometrik yer denklemi. Yine bu merkezleri birleştirdiğimizde bir çember elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl bir çember? Ama ondan önce bakın şu çemberin biz bir merkezini bulalım. Merkezi işte x'in katsayısını ikiye bölüp ters işaretlisini alıyorduk. Eksi ikiyi ikiye böldük. Ters işaretlisi bir. dördü ikiye böldük. iki ters işaretlisi eksi iki. Yarıçapta ne oluyordu? bir bölü iki çarpı kök içinde d'nin karesi eksi ikinin karesi yani artı dördün karesi eksi dört çarpı eksi otuz bir. Bakın buradan R'de ne gelecek? on altı, yirmi, yüz kırk dört, on iki, R buradan altı gelecek. Şimdi büyük bir çember var. Merkezi bire eksi iki, yarıçapı altı. Şimdi buna içten teğet olan yarıçapları bir birim olan birkaç tane çember çizelim.
Bakın şimdi yine merkezlerini birleştirdiğimiz zaman teğet noktasına değmek zorunda. İşte bunun merkezi M bir olsun. Bunun merkezi M iki olsun. Bunun merkezi M üç olsun. Şimdi küçük çemberlerin yarıçapı bir birim arkadaşlar. Şu mesafeler bir. E, büyük çemberin yarıçapı altı ise dikkat edin. Burası beş gelir. E, aynı şekilde burası da beş. E, aynı şekilde burada beş gençler. Demek ki o çemberlerin merkezleri büyük çemberin merkezine hep beş birim uzaklıkta. Yani o zaman merkezi M, yarıçapı beş olan başka bir çember oluşturur. Merkez bire iki idi. Yani x eksi birin karesi artı y eksi eksi ikinin karesinden y artı ikinin karesi eşittir beşin karesi olur arkadaşlar. Bu da C seçeneği. Klasik test iki soru beş. Buna benzer bir soruyu çözmüştük arkadaşlar. Zaten bu soru aslında daha önce üniversite sınavında iki kez de sorulmuş bir soru gençler. O yüzden önemli bir soru tipi. Birkaç kere çözerek otomatikman pekiştirmiş olacağız. Şimdi x kare artı y kare eşittir otuz altı çemberi zaten merkezi belli. sıfıra sıfır, yarıçapı da altı oluyor gençler. Şimdi on birim uzunluğunda birkaç tane bunun kirişini çiziyoruz. Şimdi orta noktalarını merkezle birleştirdiğimiz zaman biliyoruz ki oraya dikiniyor. Bakın buralar beş beş. E bakın yarıçapları çizersek yarıçap kaç birim? altı birim. E burada Pisagor yaptığımızda bakın altının karesi otuz altı, beşin karesi yirmi beş. Çıkardığımızda ne olacak? Kök on bir gelecek. Demek ki yarıçapı kök on bir olan M merkezli e, bir çember oluşacak. Çünkü dikkat edin o orta noktalar merkezi hep kök on bir birim uzaklıkta gelecek. Yani o da işte şöyle başka bir çember oluşturacak. Yani denklem yine x kare artı y kare eşittir kök on birin karesinden on bir olacak. Yani doğru cevap B seçeneği. Klasik test iki soru altı gençler.
Şimdi standart denklemleri verilen iki çemberin kesim noktasının x eksenine uzaklığı. Normalde arkadaşlar şimdi iki çemberin kesim noktasını bulmak biraz uzun bir işlemdir. Ama burada çemberlerin merkezleri ve yarıçaplarını yazdığınızda bunların nasıl kesiştiğini göreceksiniz. Şimdi bakın bunun merkezi sıfıra sekiz, M bir diyelim buna. Yarıçapı altı birim. Bunun merkezi arkadaşlar altıya sıfır, yarıçapı da dört birim. Şimdi bakın bunların merkezler arasındaki uzaklığı hesaplarsanız, yani iki nokta arası uzaklıktan bir şey göreceksiniz. altı eksi sıfırın karesi sekiz eksi sıfırın karesinden bunların merkezler arasındaki uzaklığın on birim olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yarıçaplarını toplayın. Bakın yarıçapları toplamı da on yaptığına göre demek ki aslında bu iki çember birbirine teğet arkadaşlar. Yani tek bir kesim noktası var. Bakın M bir, M iki. İşte şurası altı birim, şurası dört birim. Kesim noktası bu. Şimdi aslında burada analitikte e, orantılı doğru parçaları e, hatırlamış olacağız. Şöyle ki, şimdi burası sıfıra sekiz, burası altıya sıfır. Şimdi x eksenine olan uzaklık kesim noktasının nesidir? Ordinatıdır aslında. Tabi ordinatı negatif çıkarsa bunun mutlak değerlisini alacağız. Yani ordinatlar üzerinden gideceğiz. Bunu da şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın sekizden sıfıra kaç artmış ya da azalmış? sekiz azalmış. Kaç birimde? on birimde. Şimdi on birimde sekiz azalmışsa şu noktayı gösterelim. altı birimde, çünkü M birden o kesim noktasına altı birim gidiyoruz. altı birimde kaç azalır diyeceğiz. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığınızda altı çarpı sekiz kırk sekiz. Bunu ona böldüğünüzde ne bulacaksınız gençler? dört virgül sekiz bulacaksınız. Tabi bu dört virgül sekiz azalmış. Nereden azalmış? sekizden. O zaman sekizden dört virgül sekizi çıkarırsam cevap üç virgül iki, yani E seçeneği gelecek. Klasik test iki soru yedi. X kare artı y kare eksi dört x eksi iki y eksi on bir eşittir sıfır çemberinin bir virgül dört noktasından geçen en kısa kirişinin uzunluğu. Onu da şurada bir çemberde uzunluk bilgimizden hatırlayalım. Arkadaşlar bir noktadan geçen en kısa kiriş o noktayı orta nokta kabul eden kiriştir. Yani bizden istediği aslında A B uzunluğu.
Şimdi şurası bir virgül dört. Şimdi çemberimizin merkezini bulacağız. Bakın merkezi de x'in katsayısı ikiye böldük. Eksi iki, ters işaretlisi iki. Y'nin katsayısı eksi iki, ikiye böldük. Ters işaretlisi bir. Yarıçapı da hemen hesaplayalım. bir bölü iki kök içinde D'nin karesi yani eksi dördün karesi artı E'nin karesi yani eksi ikinin karesi eksi dört çarpı F yani eksi on bir. Buradan R'de ne gelecek? yirmi, altmış dört, sekiz diye çıkar. sekiz bölü ikiden dört gelir. Şimdi yarıçapı dört bulduk. Yani şöyle M'den A'ya çizersek burası dörttür. Şimdi bakın merkezden biliyoruz ki kirişin orta noktasına ne iner daima? Dik iner. E şimdi bir de buradan ne bulacağız o zaman? M ile P arasındaki uzaklığı bulacağız gençler. Yani iki nokta arası uzaklık. O da ne olacak? X'leri çıkarıyorum. Yani iki eksi birin karesi artı y'leri çıkarıyorum. dört eksi birin karesinden. M P'de buradan ne gelecek? Kök on gelecek. Yani şu uzunluk kök on. E şuralara bakın K, K dersem Pisagor'dan işte K kare artı kök onun karesi eşittir dördün karesinden K kare altıdan K kök altı gelecek. O zaman A B iki K olduğu için cevap da buradan iki kök altı yani C seçeneği gelecek. Klasik test iki soru sekiz. Testin son sorusu gençler. Bakın güzel bir soru. Şimdi iki tane çember varmış. Bu iki çembere birden dıştan teğet olan çemberlerin merkezlerinin geometrik yer denklemi. Şimdi cevap anahtarına yani şıklara bakarsanız bir doğru denklemi olduğunu göreceksiniz. Demek ki bu çemberlerin merkezlerini birleştirdiğinizde bir doğru elde ediyorsunuz. Şimdi işe şöyle koyulalım. Bakın bu çemberin merkezi bire dört, yarıçapı beş. İkinci çemberin merkezi eksi beşe eksi dört, yarıçapı yine beş. Şimdi eğer M bir ile M iki yani iki çember arası, iki çemberin merkezi arasındaki merkezler arasındaki mesafeyi hesaplarsanız iki nokta arası uzaklıktan ee, bakın bunu daha önce zaten yaptık. Ben uzun uzun hani uzatmamak adına direkt sonucu yazayım buraya. Bu ikisi arasındaki uzaklık on çıkacak. E yarıçaplarını toplayın. Yarıçapları toplamı da on. E demek ki arkadaşlar aslında bu çemberler birbirlerine dıştan zaten teğetler.
Ve yarıçapları da aynı. Şimdi bizden istenilen bu iki çembere birden dıştan teğet olacak. Mesela bir tane çember göstereyim. Bir tane de şu altta göstereyim. Bakın şu M bir, şu M iki. Şimdi bu ikisine birden dıştan teğet olan çemberin merkezini bu çemberlerin merkezlerine birleştirirsem bakın burada bir ikizkenar üçgen oluşacak. Şunlara da O bir diyeyim ben. Çünkü zaten M bir ile M ikinin yarıçapları aynı. O zaman ikizkenar üçgen. E şuralar da birbirine eşit. O zaman arkadaşlar mesela bu O bir ile tam teğet noktasını birleştirirsem orası dik olur. E şimdi aynı mantıkla bakın. Bu da O iki olsun. E O ikiyi M ikiye birleştirin. O ikiyi M bire birleştirin. O iki, M iki, M bir de bir ikizkenar üçgendir. E şu tam teğet oldukları nokta yine orta nokta. O zaman burası da yine aynı şekilde dik gelir. Yani buradan şunu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu çemberlerin, yani buna dıştan teğet olan çemberlerin merkezlerini birleştirdiğiniz zaman verilen iki çemberlerin merkezlerini birleştiren doğruya ne olur? Dik olur. O zaman burada analitikte eğim kavramını kullanırsak. Şimdi M bir ve M iki noktalarından geçen doğrunun eğimini bulacağız. Yani iki noktadan bakın merkezler belliydi. Ne yapıyorduk? Apsis e, ordinatları yani y'leri çıkarıyorduk. dört eksi eksi dört bölü x'leri çıkarıyorduk. bir eksi eksi beş. Buradan ne gelecek? sekiz bölü altıdan dört bölü üç gelecek. E, o zaman bakın O bir ve O iki noktalarından geçen e, bizden istenilen geometrik yer, geometrik yerini oluşturduğu doğrunun eğimi de dört bölü üç ile çarptığımızda eksi bir yapması için dört bölü üçü ters çevirip ters işaretlisini alırsınız. Dediğim gibi yani eğimler çarpımının eksi bir olması gerekecek. Çünkü o doğrular birbirine dik. Böylece doğrunun da eğimini bulmuş olduk. Şimdi üzerindeki nokta olarak da arkadaşlar bakın tam şu teğet oldukları nokta aslında o O bir ve O ikinin de bir noktasıdır. O da M bir M iki doğru parçasının orta noktası. Hemen bakın yukarıda M bir ile M iki x'leri topladım. Yani bir ile eksi beşi toplayın eksi dört, yarısı eksi iki. dört ile eksi dörtü toplayın sıfır, yarısı sıfır. Demek ki denklemimiz, doğru denklemi ne olacak? Eğimi eksi üç bölü dört olan ve eksi ikiye sıfırdan geçen bir doğru olacak. Yani y eksi sıfır eşittir Eksi üç bölü dört çarpı x eksi eksi iki. Formülü hatırlayın gençler. Şöyle bir formülümüz vardı. Bakın buraya yazayım. Y eksi y sıfır m çarpı x eksi x sıfırlı bir formülümüz vardı. Nokta ve eğimden doğru denklemi yazma. Buradaki x sıfır y sıfır noktamız eksi ikiye sıfır noktası. E ne oldu? dört ile genişletin. dört y eşittir eksi üç x eksi altıdan hepsini bir tarafa atarsak dört y artı üç x artı altı eşittir sıfırdan doğru cevap A seçeneği gelir.